Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor İlker Bike, kanalım Doktor İlker Bike ve bisiklet dünyasına hoş geldiniz. Başlıkta ve şu arkada görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere Carraro'nun tandem bisiklet modeli Due'yi tanıtacağım. Piyasada pek bulunmayan bir bisiklet, çıktığı zaman hemen tükenen bir bisiklet ve e, kullanıcılar da insanlar da merak ediyorlar bu bisikleti. Ben daha videonun başında tandem bisiklet kullanıcılarına affola diyorum. Ben ilk kez bir sürdüm, işte bisikleti bir yakından e, inceleme fırsatım oldu. E, benim gibi merakı olanlar için de bir video çekeyim dedim. Çünkü e, YouTube'a baktığımda bu tandem bisikletlerle ilgili böyle çok aklı başında videolar yok. Daha çok yabancıların çekmiş olduğu videolar var ve mesela Şivi'nin bir tandem bisikleti var. Tango'ydu galiba. Onunla ilgili birçok video var ama bu Carraro'nun Due modeliyle ilgili pek video yok. Bu aslında eski de bir e, model. E, dört beş yıldır piyasada olan bir tandem bisiklet modeli ama herhalde fazla üretilmediği için çok da insanda yok. Ben de alırken çok zorluk çektim. İzmir'de Hermes Bisiklet adında e, bir bisiklet kafede bulabildim. İkinci el bir bisikletti ama çok kullanılmamıştı. Büyük ihtimalle de iki bin yirmi üretimi bir bisiklet. E, temizdi aksamları, konuştuk ettik. Çok güzel bir şekilde kargoladılar sağ olsunlar. İnce insanlar, hatta jantlarının tellerini falan değiştirmişler tekrardan paslı paslı gitmesin ayıp olur diye. Çok teşekkür ediyorum. İyi bir kargolamayla İzmir'den Tekirdağ iki gün içerisinde ulaştı. Ben de kurulumunu gerçekleştirdim ve bugün oğlumla bir kısa tur yaptık ve ilk kez hayatımda ben de tandem bisikleti deneyimlemiş oldum. Onun için ee, ben biliyorum tabii ki tandem bisikletle gezenler, böyle ülkeler arası turlar yapanlar, şehirler arasında gezen çiftler var. Özellikle bir çift olmak, iki kişi bir bisikleti sürmek, bir mutluluğu paylaşmak demek arkadaşlar. Gerçekten bu bisiklete binince e, arkanızdaki partnerinizle beraber pedal çevirdiğiniz için e, bir böyle işbirliği oluyor, bir eşgüdüm oluyor ve o bile size bir mutluluk veriyor. Rahat rahat arkanızdakiyle konuşabiliyorsunuz. İşte birbirinizi kaybettiniz beklemeniz falan gibi sıkıntılar yok. Senkron bir vaziyette pedal çeviriyorsunuz. Onun da böyle bir hoşluğu var. Biraz ağır bir bisiklet oluyor ama sonuçta arkanızdaki kişi, ben önde oturduğum için söylüyorum. Arkada oturunca tabii daha farklı olacak. Arkadaki kişi de size pedal gücüyle destek vererek aslında ilerlemenizi kolaylaştırıyor. Siz bunu hissediyorsunuz. Mesela yokuşun en zor yerinde arkadaki biraz fazla abanınca oh diyorsun, işte tam aradığım güç geldi. O açıdan iyi. Lafı fazla uzatmıyorum. Şimdi bisikleti tanıtmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, Carraro'nun Due modeli. Bu yılki renkleri daha farklı. Ama bir bisikletçi bu yıl pek bayilere de dağıtılmadığını söyledi. yirmi yedi vitesli olarak üretilmiş bu yılki modeli ama bayilerde olmadığını söylediler. Bu iki bin yirmi olduğunu umduğum bir model ve yirmi vitesli bir model. Ee, Suntour'un arkadaşlar maşası kullanılmış. Bu hem bir avantaj, iyi özelliği, hem de bir kötü özelliği. Çünkü bu maşa arkadaşlar kilitsiz bir maşa olduğu için yokuşlarda biraz fazla yaylanıyor. Tamam, konforu çok fazla arttırıyor ancak yaylanma açısından kötü. Bakın şöyle bir yakından size göstereyim ilk kez tandem görenler için.
Şöyle arkadaşlar, arkadaki kişinin çevireceği ayna kol aslında direkt arka aktarıcıya gidiyor. Arkada turne aktarıcı var. Burada sekiz vites var. Önde de üç çark var. üç kere sekiz yirmi dört vites. Yeni modelleri yirmi yedi vitesliymiş. Hatta Deoreli, Acera'lı falan arkadaşlar. Bunda turney var ama yeni vites sistemi biraz daha, bir tık daha kaliteliymiş. Bakın arkadaşlar, bisikletin sol tarafına döndüğümüzde işte ön taraftaki ayna kolun arkayla olan bağlantısını görüyorsunuz. Bütün hikaye burada. Siz bu öndeki çevirerek aslında arkadaki ayna kolu da çevirmiş oluyor. Diğer kişi de bunu çevirdiği zaman iki güç birleşiyor. Tabii ben hep elektrikli bisiklet videoları çektiğim için biraz onu hissettim. Tam bir iki yüz elli watt güç gelmiyor ama arkadan arkadaşlar. Oğlum vardı. Bir yüz yüz elli watt destek geldiğini hissettim. Özellikle de yokuşlarda hissettim. Düz yolda gitmesinde bir, teş-, bir şey yok da yokuşlarda biraz zorluyor. Ağır bir bisiklet. Kaç kilo eder derseniz bence yirmi, yirmi iki, yirmi üç kilo var arkadaşlar. Bir tartma, böyle bir askıyı alıp tartma imkanım olmadı ama biraz ağır. Bakın şurasını ben bu bisiklet gelmeden tahmin edemiyordum nasıl olduğunu. İkinci gidonun nereye takıldığını. İkinci gidon görmüş olduğunuz gibi burada sele borusuna takılı. Sele boruları da arkadaşlar mandallı, kolayca ayarlayabiliyorsunuz boyunu. Ee, buradan da bunun yüksekliğini ayarlayabilirsiniz aslında. Biraz kendinize doğru çekebilirsiniz şunları açtığınız zaman. Yani o gidon, ikinci gidonu ayarlamada bir sorun yok. Ayrıca birinci gidonda da zaten kişi, sürücünün gidonunu ayarlamakta gayet kolay ve açılı bir gidon boğazı kullanılmış. Bunları çok güzel ben monte ettim. Çamurlukları var. Gayet hafif çamurluklar. Sadece benim herhalde kargoda çamurluğumun şurasında küçük bir hasar meydana geldi. Onu bir şekilde onaracağım, değiştireceğim. Veya çamurluğu iptal de edebilirim. Pek yağmurlu havalarda da süreceğimi düşünmüyorum. Kullanmış oldukları pedallar hissiyatı güzel olan yumuşak plastik pedallar. Bu pedalları sökmüşlerdi. Bunları taktım. İşte gidon sökülüydü. Gidonu taktım. Bunları takarak tekrardan bisikleti güzel bir hale getirdim. Tekrardan İzmir'deki Hermes Bisiklet'teki arkadaşlara teşekkürlerimi iletiyorum. Carraro'nun ee, çift kat alüminyum jantlarıyla birlikte geldi. yirmi altı inç tekerlekleri bulunmakta. Bunun üzerinde arkadaşlar Carraro'nun kendi markasının e, lastikleri var. yirmi altı çarpı bir nokta ellili şehir bisikleti lastikleri. E, kırk altmış beş P S I basın diyor. Gerçekten düşük basınçla gittiğiniz zaman çok yere yapışıyor iki kişi olduğunuz için. Ben doksan kiloyum mesela, elli kilo oğlum yüz kırk kilo taşıdı, yapıştı. Ne zamanki güzel havalarını bastıktan sonra elli elli beşe çıkardıktan sonra bisiklet daha hareketlendi. Daha güzel bir seviyeye geldi. Dediğim gibi buradaki kişi biraz daha kısa boyluysa falan bu gidonu ona göre ayarlama imkanını rahatlıkla bulabiliyorsunuz.
Benim bisikletin lastikleri arkadaşlar az önce dediğim gibi yirmi altı çarpı bir elli, ancak yeni üretim listesinde yazan lastik ebatı yirmi altı çarpı bir yetmiş beş, yani daha kalın lastikli modellerle karşılaşırsanız şaşırmayın. İyi de olur, bir yetmiş beş iyi bir kalınlık şehir bisikletleri için. Katlanırlarda da bir yetmiş beş, bir doksan beş iyi oluyor çünkü. Ben çok araştırdım sıfırı var mı piyasada diye. Ee, bir tane Silivri'de Mebicon bisiklette bulabildim. iki bin on dokuz model elinde kalmış. Onu da internet sitesinden, e, Silivri bisiklet Mebicon falan diye girerseniz Google'a bulabilirsiniz. İnanın birçok bayiye sordum. Bulamadım. Sahibinden de ikinci el buldum. E, pek Carraro'nun ikinci eli de yok. Başka başka tandem bisikletler var. İşte demiş olduğum gibi piyasada birkaç tane yerde de Şivi'nin, e, Tango modeli bulunmakta. Ama onun da nasıl bir bisiklet olduğu ile ilgili tabii ki hiçbir kullanıcı yorumu olmadığı için, e, çok da güvenip alamadım. Bunu en azından bildiğimiz Carraro'nun işte alüminyum kadrosu, parçalarının Shimano olduğunu bildiğim için tercih ettim. Tandem bisiklet için arkadaşlar aslında en güzel kullanılabilecek kelime senkronize olabilmek. Arkanızdaki kişiyle aynı anda pedal çevirmeye başlamanız gerekiyor. Durduğunuz zaman arkanızdaki kişinin de durması gerekiyor. Ve bunu ilk başlarda sözel olarak söylüyorsunuz. Duracağız, çevirme, işte hadi bir, iki, üç başla gibi. Aynı anda pedal çevirmeye başlıyorsunuz. Zaten dengede durmaya başladıktan sonra, e, çok hızlı da gidebiliyorsunuz. Çünkü iki kişinin çevirme gücü bisiklet ne kadar da ağır olsa bisikleti biraz böyle roket etkisi yaratıyor düz yolda. Yokuş aşağıda olduğu zaman da bisikletin ağırlığıyla beraber daha hızlı gitmeye başlıyorsunuz. Ama gidonda bir hassasiyet oluyor. Böyle çok fazla sağa sola yapmamanız gerekiyor. Yani hemen bir dengesizlik olabilir. Dönüşleri biraz açıktan almanız gerekiyor. Uzun bir bisiklet. Yani hemen böyle sola kırayım da döneyim ben oradan girerim yok. Bisikletin arka tarafı gelmiyor mesela. Aynı şöyle düşünün, bir işte tır şoförünün yaptığı gibi veya kamyon şoförünün yaptığı gibi şöyle açıktan alacaksınız. Biraz deneyim gerektiriyor. Onun için ilk başlarda, ilk kez başlayacaksanız eğer düz yollarda, biraz geniş, arabaların olmadığı yollarda test ederek başlarsanız daha rahat edersiniz. Bu bisikleti iki kişi sürmeye başladığınızda çevrenizdekilerin sizi böyle meraklı gözlerle izlediğinin farkına varıyorsunuz. İnsanlar gülümsüyorlar size. Hem oğlumla hem eşimle bindim. Herkes de böyle sanki bir heves ediyordu. Hani bizde de iki kişilik bisiklet olsa biz de sürsek diye. Hakikaten birazcık zorlanıyorsunuz ama zamanla alışılabilecek bir şey. Kısa mesafelerde böyle beraber bir saatlik, bir buçuk saatlik sürüşler yapılabilir. İşte sahil kenarlarında olabilir. Böyle bir yakın köylere gidilip gelinebilir. Oldukça zevkli bir bisiklet. Ayrıca tek kişi sürüp gideceğiniz yerdeki kişiyi alıp iki kişi de dönebilirsiniz. Örneğin bu mesela okuldan çocuğu almak için çok iyi, çocukları almak için çok iyi veya eşinizi almak, bir yerden geri getirmek için çok iyi. Tek kişi gidersiniz, iki kişi dönersiniz. Hani böyle iki kişi olunca mecburen araba kullanmak zorunda da kalınabiliyor ya veya bir taşıta binmek. Bu o açıdan da iki kişiyi aynı anda taşıdığı için de avantaj olarak e, kabul edilebilir. Arkada oturanlar ilk bindiklerinde ya manzaram kapandı, sadece senin sırtını görüyorum diyebilirler. Zamanla alışılabiliyor. Onlar da bakış açılarını değiştiriyorlar. Ondan sonra gayet rahat görmeye başlıyorlar. Arkada oturan kişi için de hem sele ayarı hem de gidonun yükseklik ayarı yapılabildiği için de herhangi bir uyum sorunu yaşanmıyor. Viteslerin geçişi de aynı tek kişinin kullandığı vites geçişlerinin geçişi gibi. İki kişi olunca vitesler daha zor geçmiyor. Daha çok takılmıyor. Sonuçta zaten aynı e, çarkı döndürmeye çalışan iki değil de dört ayak var. O güç yani fark eden bir şey olmuyor. Gene ben benim bisikletin ruble ayna kol oranlarını söyleyeyim. E, kırk iki, otuz dört, yirmi dörtlü bir ayna kolu var. on iki, otuz ikili de sekizli rublesi bulunmakta. Dediğim gibi e, yeni modellerde bu oranlar değişebilir. Benim dediğim üzerinde torne vites sistemi olan e, Carraro Due'lerle ilgili. Bisikletin arka jantının sol tarafında görmüş olduğunuz gibi ince bir ayak var arkadaşlar. O yaylı kısım. Yani insan düşünüyor bu kadar ağır bir bisiklete, uzun bir bisiklete o neden takılmış, iş görür mü diye. Ama tuhaf bir şekilde de bisikleti dengede tutmaya yetiyor. Yani daha kalın bir ayağa nedense gerek duymamışlar. Ama böyle özellikle düz yerlerde, işte bozuk zemin değilse, yokuş yukarı falan değilse yeterli oluyor. Ama tabii ön tarafa falan yük yüklerseniz e, tabii ki dengesini bozacaktır. Herhalde ağırlık artmasın diye ve biraz da maliyet odaklı olabilir. Daha kalın bir arka ayak takılmamış. Ancak ön ve arka aydınlatmaları var. Pilli. İkisi de şu an aktif olarak çalışıyor. O açıdan da iyi. Suluk kafesi yerleri var. İki tane suluk kafesi. Takması çıkarması tabii biraz aralıkların dar olması nedeniyle zor ama e, gene de idare eder. Bu bisikleti nasıl taşıyabilirsiniz? Arabayla nasıl bir yere götürebilirsiniz? Bu tabii ki bir arabanın arkasına sığdığı zaman yanlardan taşıyacağı için trafik için tehlikeli olacaktır. Bence işte olabildiğince ya arka ve ön tekerleri sökmek gerekir. Gerekiyorsa da belki ön tarafı komple maşayla itibaren furş yatağını söküp arabanın içine alıp kadroyu askılara öyle takmak uygun olabilir. Anca öyle kurtarabilirsiniz sağdan soldan taşmasını. Biraz taşınması zor, bir yerden bir yere götürülmesi zor. Zaten kargosu bile arkadaşlar çok masraflı bir şekilde geldi. İki bisiklet kutusuna anca sığmış. Yani birkaç jantların lastiklerinin sök-, ön şeyin komple sökülmüş olmasına rağmen iki bisiklet kutusu birlik, birleştirilmiş ve o şekilde gönderilmiş. Oldukça da yüksek bir kargo maliyeti vardı.
Sizlere elimden geldiğince kendimin de ilk kez tanımış olduğu tandem bisiklet hakkında biraz bilgi vermeye çalıştım. Eğer merak ettiğiniz başka konular olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Katkılarınızı da yazın. Benim de bilmediğim bazı şeyler mutlaka var. Ee, kanalımda birçok video var. Bunları da belirtiyorum. Elektrikli bisikletlerle ilgili ve Carraro'nun diğer şehir, dağ bisikleti veya e, tur bisikletleri ilgili videolarda bulunmakta. Elektrikli dönüşüm kitleriyle ilgili videolar bulunmakta. Vaktiniz olduğunda onları da izlerseniz mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize Tekirdağ'dan hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Güle güleyin.